Çetin deden, Çetin baban, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ey bitmeyen seriye bak. Serinin sonunda sürpriz çıktı. Biten seri bitmez dedi. Dur, abartmaya gerek yok, enerjimiz yok zaten. Evet, bir hafta daha sonra yeni takımımızı, kendi takımımızı kuracağız. Hani burada sadece bize şu kadar gösterdi. Advanced diye. Startup dedi, bir milyon dedi, not yet dedik. Şimdilik öyle bir para yok dedik. Bizde dokuz yüz yirmi dokuz bin anca oldu yani. O da zar zor. Hani önceki videoda on dakikalık, on beş dakikalık bir gerçek zamanlı olarak bir uğraş var. Anca yapabildik. Hani tabii ki gittikçe daha çok kazanıyoruz vesaire. iki yüz bin <laughs> abonede başlamadık bile. yüz yetmiş binlerde başladık diye hatırlıyorum önceki bölüme. Ama bilmiyorum, bakalım. Devam edelim. Nereye kadar gideceğiz bakalım. Enerji bitikmiş, ben bir daha şeyine devam edeyim. Neyse, en azından kazandık. Hop hop. Haftalık üç bin altı yüz elli yakmışız. Aman tanrım, yani nasıl ödeyeceğiz biz o parayı ya? Bu arada çok para aslında ama şu an az. <laughs> Hani biz biraz fazla kazandık. Bilmiyorum, bakalım ne olacak acaba devamında ya. Buraya kadar oynayan kaç kişi vardır acaba bunu hani? Normalde ben devam etmezdim bunu. Her şeyi fulleyeyim öyle çıkayım dediğim için, hani video serisi olduğu için devam ettim. Yoksa buraya kadar gelinmesi normal bir şey değil yani. Buraya kadar oynayan insanı ben korkarım tek başına hani. Gerçi baktığın zaman ben de hani ama korkarım yani, ona dair bir şey değişmedi. Evet, oynama saatine göre anlayabilirsiniz. dört saatin üzerindeyse ortalama. üç buçuk dört saatin üzerindeyse böyle şeyler yapmış olabilir. Dikkatli olun o kişilere karşı. Hesabına bakın bu oyunu oynadı mı diye. Çünkü hiç akıl kârı bir iş değil. üç yüz bin abone de orada gidiyorsa. Tek tek.
Ve Aim Lab'de çalışıyormuş gibi hissettim kendimi. Tık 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 tık. Hop. Yanlış yere tıkladım. Diğer sayaçlar dokuz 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 ya, o abonelik sayacı biraz cılız durmaya başladı. Para geldi galiba. Gelmedi. O zaman yarın gelecek. Neyse, çalışmadan gün geçirmiş olmayalım da. Çünkü ekmek parası yani. Ne diyeyim. Şimdi gelmesi lazım ama paranın. Gelsin artık. Yeter yani. Gelmedi, o zaman yarın gelecek. Her gün böyle diyorum. dokuz kere falan demem lazım. Hadi bakalım. üç yüz on bin abone olduk. Yatalım. Oh, advanced dedik. Startup dedik. Organization name. Kunazers. Ee, Canavar. C V R olsun. Bu da C R V gibi oldu. M R B. Bakalım. Ee, recruitment in gaming room, keep track. Hmm. Merchandise diyelim. Bu ne? Ben şu an hiçbir şey bilmiyorum burada. Bakalım. Dur bakayım, geri çık. Bizim paramız ne? dört yüz bin. You need to click the room view. Setup room. K S'ye göre kur. Ee, recruit team. Organization, administration and new. Tamam, burada organization, administration, recruitment.
Önce bir internetten bakalım. Sonra buradaki ekipmanları düzeltelim ama ya. otuz bin olsun en azından. Yani tam takım da çok iyi olmayacak o yüzden. Çok abartmaya da gerek yok ama. Sen bakıyor musun? Ha. Test completed. Buradan mı? dokuz yüz yetmiş falan istiyor. Sekiz. Ee, dört bine yirmi skill chain. Tamam. Oyunda hiçbir eğitim vermedi bu arada. O bir hoş olmadı yani. Ne yalan söyleyeyim. Bir hazırlık evresinde olalım hafiften. Hani öyle tok diye attı oyunun içine, ben anlamadım. Bakalım organizasyona, turnuvalara bakalım. sekiz bin sekiz bin de kaybeder. Yani mühim değil de yani. Send team diyelim. Turnuva on iki güne bitiyormuş. Bakalım, bakalım. İlk turnuvamız ne olacak? Burada ben şu bilgisayarı güçlendireyim. Ne oldu? Tabi elimize verdiler. Değil mi?
Hiç turnuvalara girmemiş bir takım zaten. Neyse adım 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 adım. Biraz daha hazırlansınlar. Beşinci olmuş. Üstüne ayran kaybetmişti. Neyse tecrübe tecrübe. Öyle diyelim. Aylık sekiz bin falan vermem. Zaten toplam maliyetimiz sekiz bin. Hadi de. Hah. Sponsor bakalım. Ya sponsorlar da iyi hoş da. Bir şeyler istediği için yapmayacağız. Yapsak çok iyi aslında ama takımlar olarak da hayranlar var. Tabi tabi. Bakalım oyun yeni başlıyormuş ya. Oyun daha yeni başlamış. <laughs> Neyse hazırlansınlar bakalım. <laughs> Web siteden dört dolar kazanıyormuşuz. İyi. Lan bir iki yayın açsak aslında. <laughs> Şu hazırlık evresi bitsin, biraz moral kazandıralım. Moralden sonra gerisi gelecek zaten. Sıkıntı yok. Evet. Bu bölümü burada bitirelim. Az çok mekanikleri anlamış olduk. Yeni şeyler açıldıkça zaten. Belki bir tat tuz daha belirir. Hem de ha, yok, daha bir şey yokmuş burada. Evet. Preparation barımız fullenirken videoyu da kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.